Batuga. Oğlum.
Kardeşim aç gözünü. Abi.
Oğlum. Batuga. Aklım çıktı. Sana bir şey oldu diye. Bu akılsız halinle bir köşede can verdin diye. Yüreğim kavruldu.
Hanım, müsaaden varsa ben de sarılsam.
Gel.
Seni çok özledim sırdaşım.
Temur nereye gitti?
Günlerdir at üstündeyiz hanım. Temizlenmeye gitmiştir.
Batuga'yı nerede buldunuz?
İpek yoluna yakın bir handa bulduk. Balamir'in adamları kaçırmış sanırız.
Balamir yanlış üstüne yanlış yapar. Kurganına toprak üstüne toprak atar. Bulduğum yerde kendi ellerimle alacağım canını. Akılsız bir masuma musallat olmak neymiş göstereceğim ona. Hoş geldin oğlum.
Akkız'dan kurtulmak için aklıma bir fikir geldi.
Neymiş o fikir?
Taysu'ya gidip diyeceksin ki Akkız'dan kurtulmanın bir yolu var.
Dağlar nerede? Ne yaptınız onlara?
Hangi dağlılar? Biz bir tutkunu saklarız.
Bana bak rahip bozuntusu. Seni öyle bir yere saklarım ki imparatorun gelse bulamaz. Söyle. Anladın mı beni? Cevap ver bana. Cevap ver bana! Hadi tutkunu anladık. Batuga'yı neden kaçırdınız?
Batuga'yı mı kaçırmışız? Ne ayıp.
Çinli. Beni delirtme. Akkız'ı mı üzerinize çekmeye çalıştınız?
Akkız mı sokar kafana bu yalanları?
Akkız bir şey sokmaz kafama. Ama siz...
Eğer gelip de birisi zincirin anahtarını vermeseydi diri diri yakacaktınız bizi. Niye? Cevap verin. Niye? Akkız'ın candaşlarını kaçırdınız. Benim sevdiğimi kaçırdınız. Şimdi de oturmuş burada o zıkkım çaylarınızı yudumluyorsunuz. Neden? Neden yaptınız? Cevap verin bana. Nerede onlar?
Diyelim ki Batuga Tekin'i kaçırdık. Neden bunu gidip han babana söylemiyorsun?
Anlaşılan sana birini hatırlatmamız lazım. Tutkun Hatun sana sevgilerini yolladı. Eğer Alpagu Han'a gidip az önce bize söylediğin şeyleri söylersen bu Tutkun Hatun'un saçlarının son görüşün olur. Daha önce de söylemiştim, yine söylerim. Bir dahakine Tutkun Hatun'un kanlı yüreğini görürsün. Biri yardım etmiş. Batuga'nın zincirinin anahtarını vermiş.
Kim o?
Elbette Vargı. Vargı! Sen neden böyle bir şey yaptın? Kim buyruk verdi?
Ben yapmadım. Kimin yaptığını da bilmem.
Bana yalan söylersin gibi gelir. Sen kimi korursun?